ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar videoları beğeniyorsak like atalım. Kanalın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Aselsan, Tehol, Tera Yatırım, Peker Gayrimenkul, Efor Yatırım ve Adese Gayrimenkul hakkında dedikodu yapacağız. Geri kalan kağıtlara akşam saat 10'da canlı yayın var. Orada bakmaya devam edeceğiz ki bu kanalda her akşam saat 10'da canlı yayın var. Yayın paneline katıl üyeleri yazı yazabiliyor, soru soruyor ama üye olmayanlar da canlı canlı izleyip fikir edinebiliyor. Akşamleyin saat 10'da buluşalım dedikten sonra Borsa İstanbul'un ana grafiği ile başlayalım. 145 puanlık bir yukarı yönlü hareket aldı. 11.456 puan ile kapanışa gitti. Adeta zirveye göz kırpıyoruz arkadaşlar. Borsa İstanbul'un zirvesini bilen biliyor. 11.600 zirvesi vardı arkadaşlar. Zirveye göz kırpmaya başladı kağıdımız. Her halükarda her ihtimale karşı 11.247 aşağıda işler kötü giderse destek noktamız ama sanki bu hafta zirveyi yoklayacak gibi görülüyor Borsa İstanbul ki zaten çok da geç kalınmış bir yükseliş var arkadaşlar. Normalde enflasyonun üzerinde kalmamız için 20 binleri falan görmemiz gerekiyordu. Gidemedik. Halihazırda kağıtlar ucuz kaldılar ve nispeten zirveyi uzun zamandan sonra yoklayacak gibi görülüyor. Hedefimiz yarın zirveye doğru tepki bulma çabası olacak arkadaşlar. 11.600 hedef noktamız da olacak. Destek noktamız da aşağıda 11.247 olacak arkadaşlar. Şimdi Aselsan'la başlayalım. %4.02 oranda bir performans sergiledi. 212 lira 20 kuruş ile kapanışa gitti Aselsan. Ve uzun zamandan sonra bu da arkadaşlar görüyorsunuz şirketimiz sürekli kar açıklamasına rağmen ki Borsa İstanbul'un en iyi bilançosunu açıklamasına rağmen 8-9 gündür aşağı doğru dökülmüştü arkadaşlar. İkinci çeyrekte, üçüncü çeyrekte yine arkadaşlar çok iyi. İkinci çeyrekten daha iyi bilanço açıkladı bu sefer. Yine aşağı gitmiştik. En nihayetinde toparlayıp yükselen trend çizgisinin üzerine çıktı. 209 lira 30 kuruş yukarıda hedef noktamızda olacak demiştim ki oraya doğru hamle yaptığında hem yükselen trendi hem de 209 lira 30 kuruş iki çift direnç noktası var. Çift direnci kırmaya çalışacak demiştik. Buranın üzerine çıktığımızda da artık zirve hayali kurabiliriz arkadaşlar dedik ve çıktık. 209 lira 30 kuruşun üstüne çıktık ve yükselen trendinde üstündeyiz arkadaşlar. Destek noktası olarak artık 209 lira 30 kuruşu gözetleyeceğiz. Artık destek noktamız burası arkadaşlar. 209 lira 30 kuruş. Eski zirve noktasındaki yapmış olduğu testere bandına geri girmeyi başardık. Bundan sonraki süreçte 222 lira olan zirveyi gözetleyeceğiz. Buradan hamle yapıp zirveye doğru tepki alacaktır. Önümüzdeki süreçte yeni zirve yapacağını düşünüyorum. En azından yeni yıla girmeden yeni zirve yaşatacak gibi görülüyor Aselsan. 209 lira 30 kuruşta destek noktamız burayı da bilelim.
Diğer kağıdımız Tehol %0.18'lik bir hareket var arkadaşlar. 33 lira 46 kuruş ile kapanışa gitti Tehol. Yine şöyle baktığımız zaman arkadaşlar Tehol'de 33 lira 20 kuruşun üstünde kalmak bizim için önemli. Destek noktamız burasıydı. Nispeten destek noktasının hala üstündeyiz. Yükselen trend çizgisinin üzerine çıkamasak da şuradaki 33 lira 20 kuruşun üstünde olmamız gayet pozitif. Yatay performanstan sonra bir bant yukarı çıktı. Yatay performans bir bant daha yukarı çıktık. Buradaki performanstan sonra arkadaşlar yeni yapacağı hamlede yükselen trendin üzerine atacaktır bizi. Şimdilik sabırlı olup beklemekte fayda var. Çünkü içerisine daha önce de söylemiştim, çok fazla küçük yatırımcı doldu bu kağıdın içine. Bölündükten sonra yer gök Tehol konuşuyor demiştim. Hangi sosyal medya mecrasına girsem herkes Tehol konuşuyor. Bütün küçük yatırımcılar bunun içine doldu. O yüzden birazcık gecikmeli gidiyor diyebiliriz. Kağıdımız nazlanıyor arkadaşlar. 33 lira 20 kuruş destek noktamız olacak. Hedefimiz arkadaşlar yükselen trendin üzerine çıkmak olacak. Desteğimizi bilelim. Destekler önemli. 33 lira 20 kuruş ki bugün de zaten çok iyi çalıştı diyebiliriz arkadaşlar. 33.20 destek noktamız, 35.94 yukarıda hedef noktamızda olacak. Evet, bu şeyimizi korumaya çalışacağız. Yani işler kötü giderse desteğimiz burası iyi çalışıyor. Hedef noktamızda 35 lira 94 kuruş, sabırlı olup bekleyeceğiz. Diğer kağıdımız Tera %0.46'lık bir geri çekilme yaptı. 324 lira 50 kuruş ile kapanışa gitti. Gün boyu arkadaşlar bir tık %1 oranda pozitif gezen kağıt karanlık odadan aşağı doğru çekilerek kapanışa gitti. Neyse, çok da önemli değil. Burada biz 320 lira 50 kuruş eski zirve noktamızın üstündeki yerimizi korumaya çalışacağız arkadaşlar. Buranın üstünde kaldığımız sürece sıkıntı yok. Hatta 320.50'yi boş verin, 303 liranın altına inmediği sürece bence sıkıntı yok. Eski testere yaptığı bölge. Bulunduğumuz yer gayet iyi. 320 lira 50 kuruşu destek noktası olarak gözetleyip bunda da arkadaşlar yeni zirve yapma çabası içerisinde olacağız. Göstermiş olduğu yukarı yönlü güçlü tepkiden sonra ufaktan bir kar realizasyonu bence normal. Yeşil barları görüyorsunuz. Her uzun yeşil barında yatay performansla düzeltme, uzun yeşil bar, düzeltme, uzun yeşil bar ve burada ufaktan bir düzeltme hareketinden sonra tekrar yeniden yukarı güçlü tepki gösterebilir. 320 lira 50 kuruş destek noktası olarak bilelim. 320 lira 50 kuruş hedef yeni zirve yapmak olacak arkadaşlar. Desteğimiz 320 lira 50 kuruş. Daha önce de söylemiştim, Tera Yatırım'ın 3 tane sert düzeltme hareketi atmıştı biliyorsunuz, aşağı dümdüz etmişti. Sert derken arkadaşlar burada 3 tane taban hareketinden sonra yukarı yönlü milletin lotunu alıp kaçmıştı. Bu hareket gibi benzer hareketlere maruz kalabiliriz. Büyük kağıtların sert düzeltmesi oluyor arkadaşlar. Ama o sert düzeltmenin sonrasında milletin lotunu alıp hızlıca yukarı kaçtıktan sonra 400-450 seviyesine çıktığında oradan sert düzeltme gelebilir. Yani ilk etapta oralara kadar tırmanmasını bekliyorum ben kağıdın. 320 lira 50 kuruşta destek noktamız, sabırlı olacağız arkadaşlar.
Peker Gayrimenkul %1.48 oranda bir yükseliş performansı sergiledi. 11 lira 67 kuruş ile kapanışa gitti. Bu da arkadaşlar %3'lere kadar çıkmıştı. Akşama doğru ufaktan kar realizasyonuyla kapanışa gitse de bence kağıt iyi performans gösteriyor. Aynı Tera'nın kağıdı gibi arkadaşlar ki zaten Tera'nın şirketi bu da. Aşağı doğru 3 tabandan sonra arkadaşlar bu da ufak ufak yukarı doğru tırmanmaya başladı. Hedef olarak 12 lira 10 kuruşu gözetleyeceğiz. Sabırlı olacağız. Bunun hikayesini zaten aşağı gelirken çizmiştim arkadaşlar. 9 lira 83 kuruş seviyesinden geri dönebiliriz demiştim. Niye öyle bir hikaye atmıştık? Çünkü geçmişinde de aynı hikayeyi bize yaşatmıştı arkadaşlar. Şurada baktığımız zaman görüyorsunuz bir taban, iki taban, 3 tabandan sonra arkadaşlar bir miktar yatay performansla birlikte yukarı yönlü milletin notunu alıp kaçmıştı. Burada da aynı hikaye bir taban, iki taban, üç taban yaptıktan sonra ufak ufak yeniden yukarı yönlü tırmanmaya başladı kağıdımız. Muhtemel bir olasılıkla buradan arkadaşlar 16-17 liraya doğru yoluna devam edecektir diye düşünüyorum ben. Ondan sonra sert düzeltme gelebilir belki ama oraya kadar küçük düzeltme hareketleriyle, küçük kar realizasyonlarıyla devam edebilir diye düşünüyorum. 12 lira 10 kuruş yukarıda hedef noktamız olacak. 12 10, 10. Aşağıda da 11 lira 19 kuruş destek noktamız arkadaşlar. Yani burada küçük bir düzeltme hareketinin akabinde tekrar yeniden yukarı yönlü hareket alıp 12 lira 10 kuruşu yoklayabilir. Hedef noktamızda 12 lira 10 kuruş var. Desteğimizi de bilelim 11 lira 19 kuruş aşağıda arkadaşlar. Diğer kağıdımız Efor Yatırım. Eski Efor Çay %2.75'lik bir yükseliş performansı vardı. Bu da arkadaşlar %7'lere kadar çıkmıştı. Tekrar yeniden aşağı hızlı bir şekilde çekilip aşağı çekilse de nispeten karla kapattı. Yani %2.75 pozitif kapattı. Bu da güzel. 29 lira 10 kuruş ile kapanışa gitti. Sert düzeltmesinin hareketinin akabinde arkadaşlar tekrar yukarı yönlü toparlama hareketi geldi. Bizim için burada önemli olan neydi? 26 lira 75 kuruşun altına atmazsa iyi demiştim. Aşağı doğru gelirken niye? Çünkü 26 lira 73 kuruş bizim eski zirve noktamız. Bölünmeden önceki 160 lira arkadaşlar burası. Şöyle baktığımız zaman eski zirve noktası bölünmeden önce burada 160 lira yazıyordu. Eski zirve noktamıza aşağı atmasın iyi demiştim. Çünkü arkadaşlar şöyle grafiğimizi küçülttüğümüz zaman bakın kağıdın yapmış olduğu düzeltme hareketlerini size göstereyim. Hemen siz de konuyu anlayacaksınız. Şurada arkadaşlar yukarı doğru gelip pardon şuradaki düzeltme, şu iki düzeltmeyi son yapmış olduğu iki düzeltme hareketine bakarsak arkadaşlar şöyle daha iyi anlarız. Yukarı doğru tepkisinden sonra görüyorsunuz arkadaşlar tabana vurup öbürsü gün eksi 4 seviyelerden açılış yapıp geri tırmanmaya devam ediyor. Akabinde tırmandıktan sonra bakın görüyor musunuz? Tabana doğru atıyor kendisini. Sert düzeltme, akabinde tekrar yeniden tırmanmaya başlıyor. Burada da aynı hareketi yaşattı bize.
Kendisini tabana vurdu arkadaşlar. Öbürsü gün eksi 4 seviyelerinden tekrar yeniden tırmanmaya başladı. Bu neyi işaret ediyor? Algoritmanın arkadaşlar bundan sonraki süreçte buradan 50 liraya doğru hareket alıp 45-50 liraya tırmanıp ondan sonra düzeltme hareketi atabileceğini işaret ediyor bize. Burada arkadaşlar kağıdımızın şeyi, durumu, pozisyonu iyi. Yeni zirve yapmasını bekleyeceğiz. Yukarıda 30 lira 30 kuruş var. Hedef noktamızdı. Orayı arkadaşlar son saatlerde iğne vurup tekrar yeniden aşağı doğru çekildi. Kıramadı yukarıya 30-30'u ama yarın yine hedef noktası olarak 30 lira 30 kuruşu gözetleyeceğiz. Burayı kırıp yeni zirve yapma çabası içerisinde olacağız. Efor Çay'da dediğim gibi bunun da arkadaşlar 45-50 liraya doğru tırmanıp oradan yine sert düzeltme atabilir ama oraya kadar bir yol alalım, görelim. Anlattıklarım da yatırım tavsiyesi değil. Kendi aklımdan geçen hikayedir bu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Kimse için yatırım tavsiyesi değil yani. 30 lira 30 kuruş yine hedef noktamızda olacak yarın için arkadaşlar Efor Çay'da. Diğer kağıdımız Adese. %3.26 oranda bir geri çekilme yaptı. 1 lira 78 kuruş ile kapanışa gitti. 1.77'de destek noktamız var arkadaşlar. Adese'yi yine sert satışla aşağı doğru bir miktar çektiler. Şöyle baktığımız zaman iki tane tavan atıp 3. gün arkadaşlar sert bir düzeltme hareketine gelmişti. Burada bir tavan ve 1.5 hareketle birlikte arkadaşlar yine aşağı doğru çektiler. 1.77 destek noktamız yine yani tavan tavan sert düzeltme, tavan sert düzeltme ve tekrar yeniden yukarı tepki bulma ihtimali de var. Ama genellikle benim aklımdan geçen şey yatay performans sergilemesini beklerim ben demiştim. Çünkü %400 bölündü. 1000 lotu olan adamın eline 4000 lotu verip aşağı doğru sıyırdılar. Kaldıraçlı sıyırma yaptılar yani. Sıyırdıktan sonra da yatay gitmesi beklenir aslında kağıdın. Yani şurada da nispeten yatay gidiyor diyebiliriz. Ufaktan tepe noktalarını bir tık daha yukarı doğru atsa da genel anlamda yatay bir performans var aslında. 1 lira 77 kuruşu destek olarak kullanmaya çalışacak kağıdımız, desteğimiz 1.77 olacak. Buradan tepki bulup 2 liraya doğru hamle yapmaya çalışacak arkadaşlar kağıdımız. Yani bunu ben yukarıdan aşağı doğru gelirken sattığımı zaten duyurmuştum. 3 liraya aşağı kırdığında aşağıdan almak için şansımı deneyeceğim demiştim. Çünkü 3 liradan giriş yaptım. 3 lirayı kırdı. Küçük bir kol kesip geri çıktım. Burada çünkü testere yapma ihtimali vardı arkadaşlar. Görüyorsunuz iki tane tepe yukarı gitti aşağı geldi, yukarı gitti aşağı geldi. Tekrar 3 liradan yukarı doğru testere yapma ihtimali vardı. Buradan girdim. Burayı kırarsa da ama kaçarım demiştim. Kırdı, geri kaçtım arkadaşlar. Aşağıdan geri almak için. Makul fiyatlara bekledim. Makullükte fiyat yani daha aşağı inmesini bekliyordum ben. İnmedi. Burada arkadaşlar ufaktan yatay bir hareketliliğe geçti. Dip olduğunu gözümüz kestiğinde ufaktan geri giriş yapabilirim. Şimdilik izliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi 1 lira 77 kuruş aşağı kıracak mı kırmayacak mı bunu gözetleyeceğim. Destek noktamız 1.77. Hedef noktamız 2 lira yukarıda. 1.77'yi destek olarak kullanıp yukarı tepki almaya çalışacağız. Desteğimizi bilelim. 1.77.
Evet, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Akşam saat 10'da canlı yayın var. Diğer kağıtların dedikodusunu yapacağız. Orada buluşalım. Şimdilik hoşça kalın.
Bize para gözlü derler, hisse alır satarız. Tahtacının parasını tırtıklayıp kaçarız. Borsa bize dar gelir, biz canlı yayın açarız. Hisselere bakıp bakıp dedikodu yaparız.